Merhabalar canlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Bugün biraz iş yapacağım. Sizinle de o işlerimi paylaşacağım. Rutin işler yani. Bulaşık, süpürge. Bundan bir ay önce, iki ay önce, iki ay oldu. Şey yapmıştım, pestil yapmıştım. Amasya elmasından. Şöyle iki şeyi ayırdım. Kızım gelince, 15 tatilde gelince yaparım diye, o gelince yaparım diye ayırmıştım. O da gelemedi. Uçak iptal oldu. Ondan sonra hava şartlarından dolayı gelemedi. Nasip kısmet değilmiş. Ama yine yaparım ben o yazın geldiği zaman. Bayramda falan yaparım yine. Şimdi onu yapacağım. İşlerimi bitirdikten sonra da pestil yapacağım cevizli. Onları kurutmuştum, bekliyordu. Öyle işte arkadaşlar, işler güçler. İşlerimi bitireyim, onları da yapayım. Sizinle bunları paylaşayım dedim. Öyle. Tatildeyiz biliyorsunuz. Her taraf kar, soğuk. <laughs> Evdeyim. Bir yere gitmiyorum yine. Hiç kimseyi de kabul etmiyorum. Kimseye de gitmiyorum. Öyle işte arkadaşlar. Bilmiyorum nereye kadar bu hastalık gidecek de. Biz de birbirimize gelip gideceğiz. Bilmiyorum, ben çok korkuyorum. Korkmayan çok var. Gidiyorlar, geliyorlar birbirlerine ama ben çok korkuyorum. Yaşlı mıyım, hasta mıyım? Ondan mı acaba bilmiyorum. <laughs> Hastalık da var tabi, astımım olduğu için ben biraz çekiniyorum bir yerlere gitmeye. Öyle işte canlarım. Kahvaltıyı yaptım. İşlerimi yapayım şimdi. Ondan sonra da dediğim gibi pestilimi yapacağım. Sizle onları paylaşayım.
Evet canlarım, mutfağımı temizledim. Süpürdüm daha doğrusu. Şimdi size pestilimi göstereyim. Bunlar pestil canlarım. Şöyle iki poşet ayırmıştım. Şimdi bunları keseyim. Cevizle yiyelim.
Evet canlarım, şimdi içli köfte yapacağım. 250 gram kıymayı koydum içine. Kavrulacak. İçine soğanını, baharatlarını katacağım. Bura böyle. Evet canlarım, kıymamız kavrula dursun. Biraz kavrulsun. İçine soğan doğrayacağım. Burada da şöyle bir bardak ince bulgur var. Bunu koyup şimdi sıcak suyla biraz ıslatacağım, bekleteceğim. Az yapacağım. Evet canlarım, burada da organik ev turşusu var. Beyaz lahana, havuç, kereviz sapı, bol sarımsak. Bunları da yaptım turşu. Elma sirkeli gideren. Bunları da yemeğimizin yanında yiyeceğiz akşama. Bir tane şöyle büyük boy soğan doğruyorum ince ince. Soğanı bol olursa lezzetli olur canlar. Soğanı güzelce kavrulsun şimdi kıymayla soğan. Şimdi kaynamış su atıyorum arkadaşlar içine. Bir bardak da. Bunu böyle karıştırıyorum. Bunu beklemeye bırakıyorum canlarım. Bu biraz beklesin. Şimdi içine de bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bunları karıştırıyorum canlarım.
Evet canlarım, şimdi cevizini de koyalım içine şöyle. Şöyle karıştıralım. İçimiz hazır. Gördüğünüz gibi içimiz hazır. Tamamdır. Bunu soğumaya bırakalım. Bu soğusun, da katayım arkadaşlar.
Olabilirler bir de mobilyanın Aslı'nın arasında
Bir çay bardağı da irmik.
bakıyoruz. Ve o ayakkabı detayı Emin Bey'in gözünden de kaçmadı. Temiz ev ayakkabısı.
Masaya ayakkabıyla basılır.
Aspiratörde yağlar vardı içli dışlarında.
Bir tane de yumurta.
Aynı şekilde ocağın üstündeki fayanslarda da vardı yağlar. Bulaşık makinesinin
Bir tatlı kaşığı da tuz katıyorum canlarım. Biraz da salça atayım içine. Şimdi bunu bir güzel yoğurayım. Şöyle. İçli köfte yoğuruyoruz canlarım, içli köfte. Gelin beraber yapalım. Biraz zor, zahmetli ama epeyden yapmadım. Tamamdır. Evet canlarım, bunu kullanacağım şey olarak içini hazırlamak için şöyle bakın. Şimdi şöyle bir tane alalım.
Gerçekten güzel oluyor ha. Şöyle. İçine de malzemeyi, bol malzememizi koyalım. Bol bol olsun. Şöyle şuraya dizelim canlarım. Bir tane daha. Çok büyük yapmayayım ki ince olsun. Şunu da şöyle sulayalım. Daha güzel çıkar. Nasıl olmuş canlarım? Şöyle yapacağım canlarım. Tabii ince yapamam da. Ama canımın istemesi gidiyor işte. Şöyle. İçine de malzemesini koyalım. Nasıl oldu canlarım? Şöyle.
Nasıl canlarım, olmuş mu? Evet canlarım, içli köftemizi yaptık. Gördüğünüz gibi bu kısmı akşama kızartacağım. Şunu da dondurucuya atacağım. Canımız isteyince hazır yeriz, yaparız, çıkartırız. Şimdi bunlarla uğraştım canlarım. Bir bardak şeyden, bulgurdan, ince bulgurdan 20 tane, 22 tane şey çıktı. İçli köfte. Bilmiyorum, belki bu kısmı haşlarım. Şunu kızartırım. Ama kızartma canım istedi, bunu kızartacağım yağda. Şunu dolaba atayım, buzluğa. Buzlukta dursun canlarım. Bunu buzluğa atayım da. Şöyle. Buzluğa aldırayım bunu şimdi. Evet canlarım, şimdi köftelerimizi kızartıyorum. Böyle. Bu da böyle. Servis tabağımız hazır. Köfteler kızarıyor. Evet canlarım, gördüğünüz gibi içli köftelerimiz patlamadan kızarıyor mis gibi. Evet canlarım, köftelerimiz kızardı. Alalım yavaş yavaş. Şöyle.
Köftemiz hazır arkadaşlar. Kızarttım mis gibi. Şimdi yemeğe geldi sıra.